Herkese selam. Su-25 Rehber serisinin son videosunda SEAD ve Air-to-Air'e göz atacağız. Bunların ikisine geçmeden önce Radar Warning Receiver yani RWR panelini bir inceleyelim. RWR bizim sağ altta kalan siyah panelimiz. Burada gördüğünüz gibi bir uçak simgesi var. Etrafında da bazı göstergeler var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Buradaki derece göstergeleri birincil tehdidin size göre açısını gösteriyor. Şu an benim hemen hemen tam karşımda bir radar olduğunu biliyorum. Ondan sonra burada içteki küçük çizgilere gelelim. Buradaki küçük ok sizin uçağınızı temsil ediyor. Buradan sonrası da mesafeyi temsil ediyor. Gelen sinyalin gücüne göre buradaki çizgiler yanıyor. Size ne kadar yakınsa burada yanan en son çizgi radar da size o kadar yakın demek. Dolayısıyla benim tam karşımdaki radar bana biraz yakın ve arama modunda. Arama modunda olduğunu nereden anlıyoruz? Burada uçağın arkasındaki kırmızı küçük daire şu anda yanmıyor. Bu eğer sabit bir şekilde yanıyorsa radar size kilit atmış oluyor. Seslerden de belli olacak birazdan. Eğer yanıp sönüyorsa size füze atılmış oluyor. Buradan da tekrar dediğim gibi mesafesini görebileceksiniz. Onun dışında uçağın içinde bir de küçük iki tane sarı yarım dairemiz var. B dediği tespit edilen radar sizin yukarınızda, H dediği de altınızda kalıyor. Bu irtifa olarak basit bir hesap. Tamamen isabetli bir şey değil. İkisi de aynı anda yanıyorsa hemen hemen tam karşınızdan falan geldiğini anlayabilirsiniz. Sizinle aynı irtifadan geliyor sinyal. Bunlardan sonra aşağıda gördüğünüz gibi 6 tane yine küçük ledimiz var. Bunlar sırasıyla soldan sağa öncelikle uçak radarı en soldaki, sonra buradaki üçlü SAM radarları, uzun menzil, orta menzil, kısa menzil olarak. Buradan sonra sondan ikincisi EWR yani Early Warning Radar, en sonuncusu da AWACS radarı. Topladığım bilgilerle tekrar bir yorumlamam gerekirse şu anda bana bakan bir orta menzil SAM radarı var. Tam karşımda, benimle hemen hemen aynı irtifadan geliyor sinyal, yani çok altımda ve çok üstümde değil ve bana biraz yakın. Şimdi bu bilgileri kullanarak SAM'e doğru ilerleyeceğim ve diğer tonları da göstereceğim, RWR'ın sesli tonlarını. Hemen ilerleyelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık sabit bir ton alıyorum ve yüksek bir ses. Ve burada içteki kırmızı yanmaya başladı daire. Buradaki sinyal göstergesi de birazcık daha yakınlaştı bana SAM'e doğru gittiğim için. Hala sadece aynı tip radar. Burada göstermek istediğim minik bir şey daha var. Burada eğer bu 6 tane lambadan başka birinin altındaki harf de yeşil bir şekilde yanıyorsa o da ikincil bir radar. Yani şu anda radar bana sadece en yüksek tehdit olarak gördüğü radarı burada asıl lambaları yakıyor. İkincil tehditlere de burada yeşil lambaları yakıyor. Aynı şekilde mesela 50 derece sağımda başka bir radar olsaydı ve bu da radar daha az öncelikli olsaydı burada sadece yeşil bir daire yanacaktı.
Şimdi birazcık daha ilerleyeceğim. Radar bana kilit attı. Füze atınca da son uyarı tipini görmüş olacağız ve sonra SEAD'e geçeceğiz. Evet, şu an füze atıldı. Gördüğünüz gibi uyarı sürekli gidip gelen bir ses ve buradaki kırmızı dairede yanıp sönmeye başladı. Radara da birazcık daha yakınlaşmış olduk. Tam karşıma bakarsam da SA6'dan bana doğru gelen füzeyi görebiliyorum. Şimdi SEAD'e geçiş yapalım. İkinci videoda bahsettiğim gibi bizim burada bir ELINT podumuz var. SEAD yaparken bu podu almamız gerekiyor. Bu pod basit bir şekilde açıklamak gerekirse SAM radarlarının yerlerini tespit edip HUD'da size gösteriyor. Siz de istediğinizi seçip füzelerle saldırabiliyorsunuz. Saldırmamız için burada Air to Ground Missile kısmından pasif radar güdümde olan füzeleri kullanacağız. Bunlardan birkaç tane var. En uzun menzillisi KH-58U. Burada eğer başka pylonlara gelirsek KH-25 tarzı birkaç tane de füze var. Burada pasif radar olanlar dediğim gibi SAM'lerin yaydığı radyasyona kilitlenip onlara saldırmanızı sağlıyor. Ek olarak ECM podu alabilirsiniz. 1 ve 11. Pylonlara alınabiliyor. Ama çok bir etkisi yok. O yüzden tamamen tercihe bağlı. Alsanız da almasanız da hemen hemen aynı şey olacak. Şimdi hemen geçiş yapalım. SEAD'e başlamak için yine klasik Air to Ground moda geçmemiz gerekiyor. Air to Ground'a geçtikten sonra bizim ELINT podumuzu açmamız gerekiyor. Hemen kontrolünü göstereyim. Burada ELINT pod on off diye bir kontrolümüz var. Bununla podu açacağız. Sonrasında ilk videoda burada hedefleme kamerasını kullandığımız kontroller Target Designator, Down, Left, Right, Up ve Target Lock'u kullanarak da HUD'da kilit atacağız. Bunlara ek olarak eğer ECM aldıysanız E tuşuyla açabilirsiniz. HUD'da Air to Ground moda geçtiğinizde ECM yanıp sönecek. Bir 10 saniye sonra falan da sabit bir şekilde yanacak. Bu tamamen çalışmaya başladığını gösteriyor. ECM'e ek olarak uçakta her zaman olan IR Jamming yani DRCM'i de açabilirsiniz. İkisi de çok fazla işe yaramıyor ama açmaktan da zarar gelmez. ELINT podumu açıyorum. Gördüğünüz gibi buraya bir semboloji oluştu. HUD'da bahsettiğim gibi tespit ettiği radarları yansıtıyor. Bana şu anda burada SA6 olduğunu gösteriyor. Ve ekstradan da buradaki kutucukla ben şu anda hedefleme yapabiliyorum. Target Designator kontrolörünü kullanarak gördüğünüz gibi sağa sola oynatabiliyorum. İstediğiniz radara kilitlenmek için bu kutuyu elmas simgesinin üstüne getirip Target Lock'a basacaksınız. Ve sonrasında geri kalan her şey diğer mühimmatlarla aynı. Burada yine range göstergemiz geldi. Ok buradaki kutucuğun altına indiğinde füzemi atabileceğim. Bu şekilde ilerleyeceğim. Bir yandan da RWR'ımı takip ediyorum. Şu anda henüz kilit veya füze atışı yok. Şu anda ben menzile yaklaşıyorum. Tam maksimum menzilden atmanızı çok tavsiye etmiyorum. Birazcık daha bekleyebilirseniz sizin için daha iyi olacak. Füzenin birazcık daha fazla enerjisi olacak. Özellikle düşük irtifadaysanız bu geçerli. Sen bana şu anda kilit attı. Benim henüz daha birazcık daha zamanım var.
Birkaç saniye daha bekleyip atacağım. Okun birazcık daha aşağı inmesini bekliyorum menzil göstergesinde. Şu anda ama gördüğünüz gibi Launch Authorize aldım ve S6'ya kilidim var. Kilit attığınızda elmas tarzındaki gösterge bu şekilde yuvarlığa dönüşüyor. Artık füzemi atabilirim. Space tuşuna basılı tutup yine klasik aynı şekilde atıyorum. İkinci füzemi de atıyorum. Ve şimdi SAM radarından uzaklaşabilirim. Benim yapmam gereken hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi şu an uzaklaşıyorum ama bana hala atış geliyor. Hiç endişelenmeye gerek yok. Siz SAM site'ın radarını vurduğunuzda füzesi otomatik olarak çöp olacak. Zaten bir yerden sonra menzilinden de çıkmış olacaksınız ve size hiç füze atmayacak bile. Şimdi füzelerimizi izleyelim. S6'nın radarını vurmuş oldu. SEAD bu şekilde. SEAD'de zaten SAM site'ın radarını vurduktan sonra gerisi tamamen normal bombalara kalan bir iş. Bunlar hiçbir şey yapamaz. İstedikleri kadar füzeleri olsun, radar olmadığı sürece atamayacaklar. Su-25 rehberinde SEAD bu kadardı. Şimdi Air-to-Air'a göz atacağız. Air-to-Air'da kullanacağımız tek bir mod var. Uçağımızda Air-to-Air füze yüklü olduğunu varsayarsak. Bu da default olarak klavyede 6'ya atalı Longitudinal Missile Aiming modu olarak geçiyor. Şimdi bunun kullanımını göstereceğim. Air-to-Air moda geçiyorum. 6'ya bastım. Şimdi HUD'da gördüğünüz gibi hemen hemen hiçbir şey yok. Burada artı kısmı benim şu anda füzemin Seeker'ın olduğu yeri temsil ediyor. Hemen hemen HUD'ımın merkezine getirdiğimde uyarı almaya başlayacağım. Sesli bir uyarı. Benim şu anda kanatlarımın altında R73 var. En uca R60 da takabilirsiniz ama R60 bayağı rezalet bir füze. R73 AIM-9M ile AIM-9X arasında bir füze olarak düşünebilirsiniz. Şimdi sağ tarafta bir hedefim var. Ona doğru gideceğim. Zaten tonu aldığımda bariz bir şekilde belli olacak. Gördüğünüz gibi Launch Authorize da veriyor. Aynı şekilde sesli uyarı da veriyor. Tabi hedefin üstünde tutmanız gerekiyor atana kadar. Kitlenme gibi bir olay yok. Şu anda gördüğünüz gibi tekrar ton alıyorum. Space tuşuna basılı tutarak yine klasik ateşleyebilirim. Basıyorum. Füzem yolda. Hedef flare atıyor ama R73'e karşı flare o kadar etkili değil. Birazcık daha fazla atması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi hedefimizi imha etmiş olduk. Su-25 rehberi bu kadardı. Bütün konuları ele aldık. Geri kalan ince detayları da zaten buradan öğrendiğiniz bilgilerle rahatlıkla çözebilirsiniz. Ekstradan sorunuz olursa da yorumlardan her şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Sonraki rehberlerde görüşmek üzere.